Efendim hoş geldiniz dostlar. Bu bölümümüzde Kayseri'nin doğu tarafında Sarımsaklı Barajı'nın hemen yan tarafında Doğa Seni Çağırıyor kampına dahil olacağız bugün inşallah. Geçtiğimiz hafta maalesef hava muhalefetinden dolayı bu programı gerçekleştiremedik. Bu haftaya ertelendi. Tarihlerimiz 14 Ağustos 2021. Bu hafta herhangi bir iptal falan söz konusu değil. Hadi kamp alanına gidelim. Kaydımızı gerçekleştirelim. Program şöyle işliyor. Cumartesi gün saat 2 gibi program başlıyor. Pazar gün 12 gibi falan bitiyor. Programın içinde neler var arkadaşlar? Yani bir gece çadırda kalıyoruz. Her şey Spor AŞ'ye ait. Çadırı var, uyku tulumu var. Yattığımız çadırın içinde şişme yatağı var. Çadırları zaten birazdan göstereceğim. İşte gün içinde petlanton yarışları, oryantilik yarışları, okçuluk, birçok bilek güreşi gibi ona benzer birçok programlar. İşte geceleyin canlı müzik tarzında eğlenceler, bir gece konakladığımız güzel bir çalışma olacak. Hadi başlayalım, hadi kaydımızı yaptıralım dostlar. Bu arada kamp alanının dıştan görünüşü de bu şekilde. Güvenliği alınmış, tel örgüleri çekilmiş, her şey en ince ayrıntılarına kadar düşünülmüş vaziyette arkadaşlar. Çam ağaçlarının içinde keyifli vakit geçireceğiniz güzel bir eğlence hafta sonu olacak dostlar. Bu da kamp alanının doğu tarafından görüntüsü. Dediğim gibi Sarımsaklı Barajı'nın hemen yan tarafında bulunuyor. Baraj normalde bakın şuralara kadar geliyor. Ama tabi mevsim gereği bayağı çekilmiş. Arabayla içeri girilebiliyor. Önceden girilemiyordu. Bu da ayrı bir güzel. Çünkü arabayı güvenli bir yere park etmek daha mantıklı dostlar. Arkadaşlar kaydımızı yaptırdık ve tulumlarımızı aldık. 73 numaralı çadır bizim.
Hemen açalım. Evet arkadaşlar, çadır içi bu şekilde. Zeminde sert bir sünger arkadaşlar. Ve iki tane de tulumumuzu böyle aldık. Evet, yüksekliğini de zaten az önce görmüştünüz dostlar. Evet, sinekliği ve dış kaplamasıyla yanılmıyorsam su geçirir mi bilmiyorum ama orta seviye bir çadıra benziyor dostlar.
Zaten olsa da iptal olur.
Gelmeyenler olmuş herhalde, hava yine kötü diye. Bizim mesela amca kızı, amca oğlu var.
İşte daha bir daha çekmeme gerek yok yani.
Reis kamp ateşi mi yapacaklar?
Şampiyon sakin, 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 daha sakin. Yavaş, deli olan yavaş. Yavaş lan yavaş.
Video çekiyor, rezil olmak var.
Ay,
yayınlanmayacak.
Evet, hadi Nihal, hadi Nihal, hadi Nihal, hadi Nihal.
Ağzından dönüyor. Ağzından dönüyor.
Dur hemen Murat abi bak şimdi geçeceğim. Buradan ağrı geçeceğim bak. Yapamayacak, yapamıyor.
Bekleyenler var.
La arkadaş.
Geri çıkıyor.
Çam sakızına takıldı.
Bekleyenler var da diyor sırada.
Evet, işte bu. İşte bu.
Hadi gel.
Hazır. Dikkatli olalım lütfen. 3, 2, 1, başla. Dönmeden başladılar zaten. Hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Lütfen dikkatli olalım. Dikkatli olalım.
Yavaş dedim ya.
Evet, yeni rakip. Hemşeri, tamam. Hazır mıyız? Dikkatli olalım, bu kadar hızlı gitmemize gerek yok. Sadece atışlar zaten bizi kazandıracak. Olur olur. Olur olur. <laughs> Bu sefer olur, sana bir şey olmaz. 3, 2, 1, başla. Heyecanla bekliyoruz. Dikkatli bir şekilde bekliyoruz.
Sakin, karşıda zaten. Çok sakin.
Evet, voleybol alanına bekliyoruz misafirlerimizi. Biz hazırız. Eşitliğimiz geldi. Voleybol oynayacağız. Voleybol turnuvası yapacağız. Voleybol turnuvası yapacağız. Bekliyoruz.
Kapalı hali o.
Aldı Matador. 2-0. Oyun devam ediyor. Yapamadı Matadorlar. 2-1. Matador takımı Hakan Hocam.
Ben diyorum bitecek mi acaba? Yani
İşte bu. Of. İşte bu.
Arkadaşlar saatler 11'i buldu. Gece çorba servisi de başladı. Yarışmaları yaptık, oyunlar oynadık, eğlendik. Güzeldi. Bu saatten sonra da artık isteyen yatabiliyor, isteyen ise kendi serbest etkinliğine devam ediyor dostlar. Evet, sabah görüşmek ümidiyle. Gerçi çadırın içinden de şöyle birkaç görüntü verip ondan sonra uykuya geçebilirim dostlar. Hadi bakalım.
Arkadaşlar yatma vakti geldi. Çadırımızı dıştan içten güzelce kapattık. Uyku tulumu var. Zeminde sünger yatak var. Sert sünger. Yani bildiğimiz yatak süngeri. Gayet rahat, konforlu. Evet, yani her şey planlanmış güzelce, en ince ayrıntısına kadar. Gece çorbası malumunuz zaten söylemiştim. Sırtımıza polara kadar her şeyi planlamışlar. 12'ye kadar faaliyetler devam ediyor. 12'den sonra da yatıyor. İsteyen yatıyor, isteyen sabaha kadar kalabiliyor. Sabahleyin de erkenden kalkıp yürüyüş yapılıp sonra spor yapıp 11 gibi falan da faaliyet bitiyor dostlar. Hadi iyi geceler. Arkadaşlar günaydın. Kalkma vakti. Hadi bakalım.
İnek obası! Uyan! Bir dakikaya kadar herkes flamamız altında toplansın.
Evet, sabah yürüyüşümüz kahvaltı öncesi başladı. Şöyle barajın etrafından bir tur atıp döneceğiz. Hadi bakalım.
Evet, yürüyüşün sonuna geldik. Bayağı da bir efor harcadık. İyi bir kahvaltıyı Ertuğrul'la birlikte hak ettik arkadaşlar. Hadi bakalım. O kadar yaptığımız spor yetmez dediler.
Evet, tekrar. Derin bir nefes al.
Daha biraz daha, biraz daha dediler.
Ve ver.
Evet.
5 parçada verdim.
Biraz daha yapalım bakalım.
Harika. Ellerimiz aşağıda, ayaklar omuz geniş.
Evet arkadaşlar. İyi bir kahvaltıyı hak ettik. Ve menümüzde helva, bal, sarelle, krem peynir, çilek reçeli, tereyağı, domates, salatalık ve zeytin.
Bunu YouTube'a mı atacaksın abi sen?
Arkadaşlar tulumları teslim ediyoruz ve faaliyetimiz de böylelikle bitmiş oldu. Normalde geçen seneler, daha önceki senelerde gelmiştim. Faaliyet 12'de başlayıp 12'de bitiyordu. Yani bugün zumba falan yapılıyordu. Öğlen 11'e kadar falan sürüyordu. Yani biraz daha süreyi daha önceki senelere göre kısaltılmış. Tulumlarımızı teslim edeceğiz. Sonrasında 9.15 buradan ayrılış diye bildirdiler dostlar. Evet arkadaşlar, ikinci kamp maceramız da böyle bitti. Her geldiğimizde inanılmaz keyif aldığımız bir kamp faaliyet organizasyon oluyor. Spor AŞ'ye de teşekkür ediyoruz. Her hafta sonu oluyor. Eğer siz de katılmak isterseniz Spor AŞ ile iletişime geçebilirsiniz. Peki dostlar, bize katıldığınız için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.